Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba.
Teşekkür ederiz bu saatte katıldığın için.
Akşam.
Şimdi ben bu gerilim konusuna verdiğin cevabını zaten. Ee, bir öfke kontrolünü uzmanına da gittiğini zaten söylemişti. E, menajerin ne kadar doğru bilmiyorum. E, artık onu herhalde kendin düzeltirsin.
Doğrudur yani. Doğru.
Ben şunu sormak istiyorum sana. Sağ geçenlerde bir ödül aldın Boğaziçi Üniversitesi'nden.
Evet.
E, hocanın yerini aldım bir de. Hem kendi adına hem e, Aykut Kocaman adına aldım.
Evet.
E, Aykut Kocaman'la ilişkin nedir? Şu takımımız bu sene ne yaşıyor? E, aranızda ne konuştunuz? Bu süreçte sonuç itibariyle otuz beş liderden sadece iki puan geride. Ee, bana sorarsanız çok da eksilmiş gücünüzle, kadro olarak söylüyorum, eksilmiş gücünüzle çok başarılı bir performans sergilediniz. Saha içi futbolundan bahsediyorum. Bilhassa son dört beş haftaya kadar futbol olarak da gayet iyiydiniz. Fenerbahçe olarak bu seneye nasıl hazırlandınız? Bu hep geçen yıl bahsettiğiniz bir çardağın altında toplandık. on yedi maç kazandık vardı ya Antalya'da.
Evet.
Şimdi bu mesela böyle bir toplantı yaptınız mı? Geçen yılki o çardak toplantısı gibi. Ligin ikinci yarısında böyle bir şey düşünecek misiniz? Artık sizin gibi tecrübeliler neler konuşuyor takım arkadaşlarıyla, bunları merak ediyorum açıkçası. Yani tabii ki her kelimeyi motamot anlatmayın ama yani lütfen.
Ya sondan gelerek ben anlatayım Serdar abi. Bizim takımımızda çok iyi bir arkadaşlık var. Kesinlikle çok iyi bir arkadaşlık var ve ben geçen sene itibariyle de bunu söylemiştim. Röportajlarımı takip eden e, arkadaşlar varsa bilirler. Yani bizde Türkiye'nin üzerinde bir Türk oyuncu kadrosu var bence. Bu anlamda e, biz biraz daha diğer büyük takımlara göre avantajlıyız diye düşünüyorum.
Evet.
E bunun yanında da yabancı oyuncular da geçen seneye baktığımızda çok kaliteli, direkt skora etki eden, hem Türkiye Ligi'ni bilen çok iyi kaynaşma olmuştu.
Evet.
Geçen senenin özellikle o ikinci yarısında bahsettiğiniz Çardak'taki yapılan toplantılar dahil oluşan arkadaşlıkla beraber gelen bir süreçti. Yani ister istemez biz bu sene başında yaşamış olduğumuz, bu Türk futbolunun aslında yaşamış olduğu ortam, olaylar en çok biz Fenerbahçeli futbolcuları gerdi, üzdü, e, yani gururuna dokundu tabiri caizse.
Evet.
Böyle olunca da tabii ki aramızdan ayrılan arkadaşlarımız oldu. Çok önemli, değerli arkadaşlarımız mecburen bizim yanımızdan ayrılmak zorunda kaldılar. E, onlarla üzülerek vedalaştıktan sonra e, takımımızın yani ister istemez bir oyuncuyu bile kaybetmek takımı çok güç kaybettirir. Bence giden oyuncular Niang olsun, Andre Santos olsun, Lugano olsun, Emenike olsun, bunlar çok büyük güç, güç kaybettirdi bize yani.
Çok ciddi oyuncular tabii.
Bu bir gerçek. Ona rağmen biz elimizden geldiğince lige tutunmaya, yaşanan olaylardan birbirimizi e, uzak tutup e, lige konsantre olmaya çalıştık. Avrupa Kupası'ndan men edildik. Bir şekilde yani yaşanan süreç aslında bizim çevremize döndü. Fenerbahçe üstüne döndü.
Tabii.
Hala da böyle dönecek gibi.
Aynen öyle.
Bu bizi ister istemez geriyor. Çünkü o bir hak ettiğimiz bir süreç değil. Futbolcular Teknik direktörler, bu işin emekçisi olan insanlar için hak ettiğimiz bir süreç değildi. Bunu hala kabullenemediğimizi bilsin herkes ama yani benim Aykut Hoca ile yaşayabileceğim hiçbir problem olamaz. Ben benim hakkımda Aykut Hoca'nın vereceği bir karara, onun adaletine çok inandığımdan dolayı bir hatam varsa ki son olayda benim hatamdı. Kendisine de gidip yüz yüze bunu söyledim. Yani beni kadro dışı bırakacaklarsa da yani bırakmamaları için de değil. Yarın bir gün ben Aykut Kocaman'ı sokakta gördüğümde geçmişte onunla yaşamış olduğum güzel şeyleri paylaşmak, tekrar birbirimize samimice sarılmak için ondan gidip özür diledim. Yani Aykut Kocaman gibi bir abiyi her şeyden önce bir büyüğümü kaybetmemek için onun yanına gittim. Yoksa Fenerbahçe beni bir hatamdan dolayı kadro dışı bırakabilir. Yani bir kusurum varsa da ben...
Ya ben onun için sormadım. Hani genel olarak o tabii söylemek istediğim bir şey varsa o konuda ama mesela şu daha spesifik sorayım, daha net sorayım. Bir Türk futbolcu arkadaş, isim vermem önemli değil. Ya Erman abi ne olacak bizim halimiz baba? Ne yapacağız abi filan diye geldiği zaman ona ne söyledin? Böyle bir muhabbetler mutlaka olmuştur. İkincisi, kendi aranızda oturup konuştuğunuzda geçen yıl şüpheli olan, hala mahkeme sürecinde, soruşturma sürecinde olan on üç tane maçtan bahsediliyor.
Ya tabii.
Bu on üç maçın herhangi birisinden ee, yani hepsinde de oynadın. Herhangi birisinden en ufak bir soru işaretiniz oldu mu? Şu an bak dönüp baktığınızda bu iki soruyu çok netleştirerek soruyorum sana.
Ben Galatasaray'da çok güzel günler yaşadım. Galatasaray'da çok güzel futbol tarihinin, Türk futbol tarihinin en iyi takımında oynadım. Galatasaray'ın o seneki kadrosu itibariyle. O takımda çok kolay şampiyonluklar elde ettik. Biz çünkü çok gerçekten lig üzeri bir kadromuz vardı. Çok büyük bir arkadaş grubu vardı.
Evet.
Arkadaşlık grubu vardı. Ben geçen sene yaşamış olduğum şampiyonluğu, Galatasaray'da yaşamış olduğum beş senelik şampiyonluğu, dört senelik şampiyonluk periyodunu vurduğumda gerçekten çok zor bir şampiyonluk olarak görüyorum. Yani burada beni kimse yanlış anlamasın, yine başka tarafa çekerler. Çünkü benim söylemiş olduğum şey yine yanlış tarafa çekilmesin. Gerçekten çok zor bir şampiyonluktu. Yani ben üç bir iken dakika yetmiş iki olmuş.
Saha içinden bahsediyorsun elbette. O yüzden Galatasaray örneğini veriyorsun zaten.
Yani yetmiş iki yetmiş üç dakika olmuş. Buca maçında maç üç bir. Saha ortasında on bir on bir futbolcu el sıkıştı. Dese ki kardeşim ya rica ediyoruz sizden, bizim şampiyon olmamız lazım. Yardım edin de şu maçı kazanalım dört üç dese on bir on bir futbolcu toplantısı o maç dört üç bitmez. Ama futbol böyle işte, e, spor böyle içinde sürprizler barındıran bir muhteşem bir spor. Maç beş üç bitti. Yani kimse, ben inanmıyorum yani sahanın içinde bulunan hakemler, rakip takım futbolcuları, bizler bu işin içine, sahanın içinde hiçbir şeyin karıştığına inanmıyoruz bizler. İnanmak dahi istemiyoruz yani. Ben kendimce çok zor bir şampiyonluk yaşadım.
Evet.
Benim evladım oldu, ben çocuğumla uykum bölünmesin diye beraber uyumadım. Yani ben kendime göre fedakarlık yaptım. Bunun da neticesinde Allah bana bu şampiyonluğu lütfetti. Ben öyle bakıyorum hala.
Eyvallah.
Ama yani
Kardeşim artık e, hem senin galiba saatini hayli kaçırıyoruz hem bizim de bir reklam aramız varmış.
tabii tabii.
E, yayına katıldığın için çok... Sen ben son bir şey soracağım. Bir soru. Camiadan biri sor. Bu B M W'yi artık bir köşede ıktıracağız biz, haberin olsun Emre.
Yok lütfen.
Ya bu abi bizim Çıldırtıyor Emre bu adam.
Fenerbahçe. Ya tabii ki siz biraz daha farklı bakabiliyorsunuz ama bu sene kadroya giren girmeyen, Fenerbahçe formasını terleten her futbolcu bence özellikle taraftarımızın gözünde çok değerli. Bizim bu sene çok e, zorlu süreçten geçen bu asırlık camiamızın e, mücadelesini veren herkes çok değerli, yöneticisinden futbolcusuna kadar. O yüzden ben Henry e, daha yeni birazcık daha bazı şeyleri ispatlama açısından olan genç bir arkadaşımız. Önümüzdeki süreçte belki bu sizler için bekleneni verememiş olabilir ama biz onunla aynı takım olmaktan dolayı gururlu ve mutluyuz, her zaman destek olacağız. Çünkü bu sene birbirimize destek olmamız lazım.
Emre'ciğim yine de bir kulağını, yine de bir kulağını çekersek, bak bizde şeker var, tansiyon var, <laughs> değil mi? Adamın görüyoruz hayal.
Hocama iletirim çünkü ben kulak çektiğimde kötü adam oluyorum. Hocama iletirim.
Sen çekme.
Peki.
Emre, son olarak bir şey sormak istiyorum.
Ha, reklamlara girdik.
Ee, ikinci yarıya şimdi ilk yarı iki puan geridesiniz. İkinci yarı şöyle bir fotoğrafını çeker misin kafanda? Ne olacak? Ne olabilir? Nasıl bir ikinci yarı bekleniyor? Playoff bekleniyor?
Yani ikinci yarısı ligin tabi bu playoff sistemi ben daha önce de söyledim, çok adil bir sistem değil. Ben otuz hafta otuz yedi hafta mücadele edeceğim. Ee, karşılığında e, benden sekiz dokuz puan gerideki takımlar bir anda üç dört puana düşecekler. Tekrar kendi aramızda oynayacağız. Yani çok doğru bir sistem olduğunu düşünmüyorum ama sonuçta Türk futbolunu yöneten insanlar böyle bir karar verdiler. Bizler futbolculara da saygı duymaktan başka bir şey yapamayız ama ben e, takımımızın özellikle bu playoff'a giden yolda ligi lider bitirebilecek hala ka- kapasite kadroda olduğunu düşünüyorum. E, takviyeler olacağını biz de duyuyoruz.
Evet.
Her zaman alternatif bir kadro başarıyı getirir. Ben böyle yapıyorum. E, birkaç takviyeyle inşallah ligi e, çok önde bitirebilecek güçteyiz. İyi konsantre olursak yine geçen sene o ikinci yarı itibariyle yakaladığımız beraberliği e, elde edersek takım içinde e, tekrar her şey çok e, basit olur bizim adımıza.
Çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Çok teşekkürler, iyi geceler.
Sağ olasın.
Çok teşekkürler.